Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör 2025 ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bir çekilişimizin olduğunu ve bu çekilişe herkesin katılmasını istiyorum. Arkadaşlar çekilişte neler veriyoruz hemen söyleyelim. Birinci olan kişiye 5000 TL, ikinci olan kişiye 2500 TL, üçüncü olan kişiye 2000 TL, dördüncü olan kişiye 1500 TL, beşinci olan kişiye 1000 TL ödül veriyoruz. Çekilişe katılmanız için yapmanız gereken görevler çok basit. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve ana sayfada bulunan diğer iki kanalımıza da abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Videoyu paylaşıyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Çekilişe katılıyorum hashtag ile yorum yapıyorsunuz. Arkadaşlar 1,5 ay içerisinde 20.000 aboneye ulaştığımız takdirde bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir çekiliş. Bilginiz olsun. Umarım ihtiyacı olan birisi kazanır. Çekiliş arkadaşlar sonuçlanmazsa, hedefimize ulaşmazsak yeni bir çekilişte karşınızda olacağım. Bilginiz olsun. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izlerseniz videonun herhangi bir yerinde bir sürprizle daha karşılaşabilirsiniz. Evet. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bugün farklı bir ülkeye sefer yapacağız. Türkiye'den çıkıyoruz. Biz Almanya'ya doğru bir haritayı seçiyoruz. Almanya haritasındayız şu an gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan şuraya toplamda 581 kilometrelik bir yol gideceğiz. Hemen şeyimizi de seçiyoruz. Şu an benim altın biletim kalmamış. Ben altın bileti keşke yapsaydım oyuna başlamadan önce, videoya başlamadan önce ya. Unutmuşum ya. Oyuna girmiyoruz, o yüzden altın biletler yapılmıyor. Ya abi 1000 dolar ne ki ya. Evet arkadaşlar. Aracımız Mercedes'in en iyi araçlarından bir tanesi. En pahalı araçlarından bir tanesi. Oyunda bulunan en pahalı araç diyebilirim. Bilginiz olsun. Evet, kırmızısını seçelim dedik de kırmızısı da gerçekten de çok kötü olmuş. Rengi çok kötü olmuş. Sarısını başta seçmiştik. Sarı kırmızı yapalım dedik ama farklı renkler de yapabiliriz istesek. Bir sürü aracımız var ama bütün araçlar maalesef kirlenmiş. Ben Mercedes'in bütün araçlarını kirletmişim. O yüzden elimizde bulunan bütün araçlar şu an kirli durumda gibi gözüküyor. Bugün farklı bir ülkede farklı bir sefer yapmış olacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi herhangi bir yerinde bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, seferimize başlayalım. 49 tane bilet satmışız toplamda. 1.800 dolar. Evet, yolculuğumuza başlıyoruz. Bakalım buranın terminali nasılmış. Yurt dışı terminallerini çok merak ediyorum.
Türkiye terminaline çok benziyor. Açıkçası hani çok büyük bir fark göremedim. Yani herhangi bir fark göremedim diyelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Abi araçlar çok kirlenmiş ya. Bu aracı yıkayabilir miyiz ya?
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Almanya yolculuğunda bakalım nasıl bir yolculuk yapacağız. Türkiye'den çıktık. Gurbetçiyiz. Evet, Türk şoförüz.
Rota oluşturuldu.
Gurbetçiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz gurbetçileri. Şöyle her şeyimizi sonuna kadar yakalım. Şu lambayı da sonuna kadar açalım. Gurbetteyiz şu an. Yurt dışında yolculuk seferberlik başlattık. Şöyle bir dakika. Önümde şey var mı? Yok. Neyse. Bu terminal çok değişik bir terminal. Şöyle şuradan hemen bodoslama girelim diyeceğim de. Giremedik. İstediğimiz olmadı. Abi istediğimizi yapamıyoruz ya. Araç çok kirli ya bu arada. Felaket kirlendi.
Rota oluşturuldu.
Çok pis çarptık ya. Dönemeçlerde çok kötüyüm abi ben. Hemen efendim. Abi bu Almanya'nın terminalleri de çok berbatmış ya. Açıkçası böyle terminal mi olur ya? Resmen bana şey çizdirdi. Kısa bir çizim yaptırdı. 500 kilometre yol. Bakalım Almanya yolculuğu nasıl bir yolculuk olacak? Ben çok merak ediyorum. Terminalleri çok merak ediyorum. Almanya'nın terminalleri. Ve Almanya'nın haritası Türkiye haritasından daha küçük arkadaşlar. Yani burada yapacağınız seferler daha kısa olabilir. Bilginiz olsun. Peki Türkiye Almanya arası bir sefer yapabilir misiniz? İhtimal var mı? Var. Ama nasıl? Açıkçası şu an ben hiç o seferi yapmadım ama yaparsam videosunu çekeceğim. Büyük ihtimal merak edenleriniz vardır. Almanya Türkiye arası sefer yapılıyor mu diye. Yani yapılsa bile ne İstanbul diye düşünüyorum.
Sağdan çıkın.
Baba sinyalimizi verdik. Şöyle aşağıya doğru kendimizi saldık. Evet, haritada bir değişiklik görebiliyorum. Ya çok büyük bir değişiklik var mı? Hayır. Sadece Türkiye haritasının olmadığını hissettiriyor. Yani açıkçası bir zahmet de hissettirsin yani. Ben şu an Almanya'dayım. Almanya yolculuğu bence daha farklı olmalı. Hemen efendim diyoruz. Farklı ülkeler arası terminallere de gitmeyi düşünüyorum. Ama şimdi şöyle, Almanya'da gerçekten de işler sıkıntı. Gördüğünüz gibi şu an gümrüğe girdik. Abi ben gümrükte para ödemek istemiyorum açıkçası. Niye durduk yere para ödüyoruz? Bak 20 dolar ödedik. Yani 5 kuruş için. Oğlum nereye takıldı bu salak ya? Of. Araç çok kötü bir yere takıldı. Araç gitmiyor. Nereye takıldı bu? Sıkıştırdı salak. Adam beni sıkıştırdı oraya ya. Tam bir salak ya. Sen beni niye oraya sıkıştırıyorsun kardeşim? Beni şu an sıkıştırdı ya. Şuraya bak. Geri zekalı aptal herif. Kendisi kurtuldu, ben kurtulamadım. Allah kahretmesin. Çok dengesiz bir yerde kaldım ya. Araba şu an var ya, dönmüyor. Abi sıkıştı. Abi vallahi sıkıştı. Allah kahretmesin. Şimdi bizim çekiciye ihtiyacımız var. Allah bildiği gibi yapsın ya. Abi yoksa kurtaramazdık. Gerçekten de kurtaramazdık. Bir saat orada uğraşamam. Açıkçası böyle uzun bir yolculukta abi ben şahsen hani gümrük koymam her yere ya. Almanya'da sanırım gümrük olayı çok fazlasıyla var. Ve ben buraya tekrardan para ödeyeceğim. Oğlum ben buraya 20 dolar ödedim ya. Oğlum bu oyun tamamıyla kazık ha. Ben de buradan girerim. Yok, buradan giremiyoruz. Büyük otobüsler buradan geçecek.
Vallahi almadı. Helal be. Ya arkada büyük bir otobüs geldi diye biz sıkıntı yaşadık. O otobüs geldi direkt bize çarptı. Yani çok dengesiz bir şey var. Robot oyuncular var. Çok aşırı dengesizler yani. Normal oyunculardan daha dengesizler. Şahsen ben bu kadar dengesiz olduğumu düşünmüyorum. Hız limiti 80. Ben aşmışım abi o hız limitini. Evet, 400 kilometrelik bir yol kaldı. Bakalım. Yolumuz çift şeritli bir yolda gidiyor. Bu güzel bir şey. Hani Almanya yolculuğu gerçekten de böyle olması müthiş bence. Ha, burada tekli şeride geçtik. Sözde kazı çalışması var. Sözde. Evet, ileride bir dönüş vermiş bana. Üstten bir dönüş vermiş. Tamam. Yapalım abi biz o dönüşü. İleride döneceğiz. Bakalım. Evet. Hatta dönmemize bile gerek yokmuş. Aslında dimdik gidiyormuş. Bu arada bana kalırsa terminaller birbirine benziyor gibi. Yani yollar da az çok birbirlerini anımsatıyor. Türkiye yollarından pek bir farkı yok gibi. Açıkçası yurt dışındaki yolları bilmiyorum ama hiç gitmedim. Yani Türkiye yollarına benzemiyordur, ona eminim. Yani buna eminim, kesinlikle eminim. Türkiye yollarıyla hiç alakası yoktur. Arkadaşlar farklı ülkede oynamayı bilmeyenler varsa bu sayede en azından görmüş oldu. Yani farklı ülkede de oynayabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Adam kırıyor ya. Bak gerçekten de kırık ya. Hemen efendim. Baba şöyle dönüşümüzü yapalım. Polis her yerde aynı. Bu arada arabamızı yıkayalım abi. Bu güzel bir fırsat bizim için. Ben şu an araba yıkamak istiyorum. Bu arabaların kirli kalmasını istemiyorum. Çünkü her video çektiğimizde bana pasaklı diyorlar. Pasaklı. Bu adam pasaklı. Haklılar. Oğlum arabayı yıkıyoruz yıkıyoruz, araba yine kirleniyor. Ben ne yapayım? Arabada sorun var. Bizim suçumuz değil. Al bak. Heh, koymuşlar Allah'tan. Allah'tan koymuşlar. Mal olduklarını düşünüyorum. Koymayacaklar diye düşündüm ama koymuşlar.
En azından biraz araba kendine gelir ya. Şu arabanın haline bak. Araba hayattan bezmiş arkadaşlar. Yani böyle bir araba yok ya. Hayattan resmen bezmiş araba. Baksana abi, bak renge bak. Nereden neye dönüşüyor ya. Tertemiz bir araba oldu şu an. Ama şimdi oyun dışı da arabayı yıkatmak lazım. Hani ben şahsen her oyun oynadığımda mı arabayı temizlemek zorundayım? Ben şahsen normal garajımda da bir tane yıkama yeri olmasını istiyorum açıkçası. 298 kilometre var. Şöyle çift sinyal verelim de bu salaklar bana gelip çarpar marpar. İleride de bir tane gümrük var. Abi bu gümrükleri niye ard arda koymuşlar onu anlamadım. 230 kilometre kaldı arkadaşlar. Ya kısa bir yolculuk. Aslında Almanya haritası Türkiye haritasından küçük olduğu için hani Türkiye haritası biraz daha büyük gözüküyor. Almanya haritası çok küçük gözüküyor arkadaşlar. O yüzden hani Almanya'da daha iyi yolculuklar yapabilirsiniz. Yalnız güzel frene bastım ha. Al. Bir salak geldi yine çarptı. Yok oğlum, beni o yol beni orada çok pis sıkıştırıyor ya. Şurada bir problem var. Vallahi bak şurada bir problem var. Eşek. Ya bak vallahi bak görüyorsunuz. Siz kendi gözünüzle görüyorsunuz ha. Ya abi bir mal. Ya resmen bir mal. Tamam mı? Ya abi beynine tüküreyim senin ya. Bak ben bu kadar söylüyorum ha. Ben bu kadar diyorum abi. Beynine tüküreyim senin. Geçemiyoruz abi. Arabayı sıkıştırıyor her seferinde. Aslında normal gerçek hayatta o onu kırar yani. Araba onu kırar da işte çok saçma. Oyun olduğu için her şey yapay. Araba arabadan güçlü. İşte Kaldırma şeyi, bu araçların geçiş şeyi arabadan daha güçlü. Çok saçma. Normalde kırar geçer abi gerçek hayatta. 180 kilometre kaldı. Beni orası çok oyaladı ya. İkidir orası beni oyalıyor. İşte Almanya hayatı da böyle arkadaşlar. Almanya'da Türkiye gibi bir ortam yok. Gümrükler bile ne problemli gördüğünüz gibi yani. Tabi hayat Almanya'da güzel aslında. Türkiye'de aldığınız maaşın bir önemi yok. Hamal gibi çalışıyorsunuz. Almanya'da çalıştığınız hamallıkla Türkiye'de çalıştığınız hamallığın arasında dağlar kadar fark var. Şahsen Türkiye'de yaptığımız hamallığı Almanya'da yapsak ya en azından bir yılda iyi kötü Türkiye'de gelip 3 tane ev alabiliriz. Ama bir yıl Türkiye'de çalış, hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bak Alman polisi de böyleymiş ha. Şş, ba ba ba. Polis arabası değişmiş bu arada. Tam Alman uğurluk, uyruluk, böyle konuşamadım. Uyruklu yapılmış. Tam Almanlara yakışır bir polis arabası. Bizim Türklerin üstünde polece yazıyordu. Polis yazması lazım. Türklerinki de çok garip yapılmıştı. Evet biraz hani yollar birbirine çok benzemiyor ama hafiften anımsatan kısımlar var. Hani Alman polisi olduğu çok belli. Ne kadar kilitliyorlar bilmiyorum. Çarpmak istemiyorum. Hepsi aynıdır diye düşünüyorum ya. Alman polisi olsa ne fark eder? Bütün hepsi aynı ücreti alıyordur diye düşünüyorum. Çünkü biz dolarla çalışıyoruz baba. Türkiye'de de dolarla çalışıyoruz. Almanya'da da dolarla çalışıyoruz. Aynı ücreti alıyoruz. Aslında oyuna bence çok güzel güncellemeler gelebilir. Hani açıkçası fikrim çok var. Hani Türk lirası ayrı hesaplanmalı. Dolar, işte euro. İşte Almanya'da euro. Türkiye'de dolar. Pardon, Türkiye'de TL. Almanya'da euro. İşte Amerika'da dolar falan filan işte. Bu tarzı şeyler olsa daha güzel olur aslında.
Sağdan çıkın.
Araç şu an şeye girdi. Çok yavaş çıkıyor. Çünkü yokuş yukarı ya arkadaşlar. Sıkıntılı. Zorlanıyor çıkmakta şu an. Durdum ya bir an. Bir an durunca böyle oluyor. Bak bu yol benziyor abi. Türkiye'de de böyle bir yol var.
Türkiye'de de böyle bir yol var yani. Yollar birbirine çok benziyor. Ve terminale geldik arkadaşlar. Almanya yolculuğumuz bu kadardı. Kısa bir yolculuk oldu. Almanya'yı da deneyimledik. Vallahi bilmiyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Terminalleri yani çok benzetemiyorum. Açıkçası buranın terminali... Oğlum varış noktası diyor. Halen yol gidiyoruz. Ben anlamadım ki. Daha varış noktasına çok var. İşte galiba GPS farklı ülkede çok kötü çalışıyor. Yani böyle bir GPS sistemi yok. Başka ülkede olunca herhalde kafayı yiyor, tırlatıyor oyun. Evet, başka bir terminale geldik. Bakalım bu terminal nasılmış. Açıkçası bu terminalin büyük olduğunu düşünüyorum. Birazcık büyükmüş açıkçası. Ulan Türkiye terminallerine çok benziyorlar ha. Abi bu ilerideymiş bunun terminali. Çok çok benziyor ya. Türkiye terminalinin kopyala yapıştırı. Bak mesela bu. Abi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Kocaeli terminali midir? Ne? Hangi terminaldi? Ona çok benziyor bu terminal. Yani terminalde ciddi bir değişiklik yok. Hatta kopyala yapıştır yapılmış. Çok gittim. Şükür. İnterneti daha yeni açtık. Neyse çaktırma. Evet arkadaşlar, Almanya yolculuğumuz bitti. Kısa bir yolculuktu. 1600 euro aldık. 1600 euro diyorum. 1600 dolar aldık. 3000 dolar da böyle aldık. Toplamda 4000 küsür dolar aldık. 4-4,5 bin lira, 4-4,5 dolar. İşte biz TL ile çalıştığımız için pek oyundaki dolara alışamıyoruz. 4500 dolar aldık. Bakalım bir dahaki seferimiz farklı bir yer olabilir. İlerleyen zamanlarda seferlerimiz değişebilir. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.